Ben ne yapıyorum bugün? Çok duydum inşallah bir. Evet, ben bugün ne yapıyorum? Eğer bu videoya güzel bir hedef koyalım. beş yüz like gelirse lan beş yüz, çünkü yapacağım iş büyük bir iş. Aha. Burada şurada bir haltlayasım var. Şu aldığım geçici dövmelerinden kız dövmelerini yapıyorum. Ya şunu yapacağım. Birini yapacağım. beş yüz like'a bunu yapıyorum. Tabii bacağıma falan yaparım, görünmesin çok. Zaten iki üç haftaya geçiyor yani. Ama bir tane videomda gösteririm. Koluma mı yaparım artık, ne yaparım. Ee, yüz like'a şunu yapıyorum. Şu. Ama beş bin like'a şu arıyı yapıyorum. İkisini de. beş bin like. Allah çarpsın ki yapacağım. Şimdi ben bu kız dövmelerini yapıyorum da babam bu videoyu izlediği zaman benim ağzıma. Şaka şaka. Bilmiyorum yani, rezil olacağım. Şuna güzel bir hedef koyalım. üç bin like şunu yapıyorum. Bu kadar. Şunu da bu güzel erkek dövmesi. O yüzden bunu bir elli like'a yaparım ben şunu. Vuru vuru haklısın. Çok güzel. Tesla üç yüz lira, üç yüz yirmi liraya aldık. üç yüz yirmi Trendyol'dan. Reklam değil. Çünkü herkes kullanıyor zaten. Hatta bakın makasım da burada. Yapacağım. Sen nereden başladın lan? Benim video çekmemi mi bekliyordun? Tam kaydı durdurdum. Evet. Like'lar gelsin, dövmelerimi yapacağım. Ağzıma sıçmış bu. Ya sus sus be abla, gözünü seveyim be abi. Hatta şurada bir dakika. Şurada dövmelerim de var. Aa, zarf aldım yanlış. Lan koyulmuyor Allah canı. Yahu bunlar ne? Lan ha şurada ya. Ben buradan. Bunları yapmayacağım. Bunlar çok güzel. Harcayamam bunları. Ama camı kapat. Camı kapat. Çok fena ses geliyordur videonun.
Evet. Ben kapıyı kapatayım, bir gelirse. Bu arada şu küçük zımbalarda bir şey fark ettim bak. Güzel ses çıkıyor. Daha yeni keşfettim. Şimdi bu videoda gördüm. Benim böyle stickerlarım varmış. Vallahi arkadaşlar kararsın. Bunları yaptırmamı istiyorsanız. Yalnız bizim arka fon da çok iyi değil mi ya? Benim video çektiğim yerler harika değil mi? Şu kolumdaki ben de iğrenç duruyor. Ar- arkada güzel bir yatak var. Rahattan arkadan dolap falan, böyle kötü bir şey yok. Ha şurada reklam. <laughs> Reklam. Yani siz, karar sizin. Karar size bırakıyorum. Dediğim gibi bin like'a çıkarıyorum lan. Ay yok, beş yüz beş yüz siz atmazsınız. <laughs> Evet. Şuna beş yüz yapacağım mı? Hatta şunu bir ayırayım. Evet arkadaşlar, poster şu. Şöyle. Anam. Hatta ben bunu şimdi fotoğraf çekip toplulukta da paylaşıyorum. Geçen gün toplulukta bir şeyler atmıştım. Boş fotoğraf atmıştım. Çünkü ilk defa toplulukta bir şey attığım için yani ne yaptığımı bilmiyorum. Şu. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Tam beş dakikada kapatacağım. Hızlıca konuşmam lazım. Evet, like atıp abone olmayı unutmayın. Bye bye.